Evet, selam arkadaşlar. Bugün enerjisi 3, yaratıcılık, iletişim ve neşe dolu bir enerji bizi sarıyor. Bu enerji hem ruh halimize hem de çevremizde kurduğumuz ilişkilere de yansıyacak. Şimdi bu güzel enerjinin fincanımıza yansımasını görmek için hep birlikte bakalım. Tabii yine ya nasip diyerek fincanımızı açıyorum. Evet. O ilk etapta fincanda gördüğüm büyük bir atlı karınca. Şurada kocaman gördüğünüz gibi. Evet, bu atlı karınca hayatın döngüselliğini bazen yerinde sayıyormuş gibi hissettirir insana. Aslında ilerlediğimiz anlardır. Bugün bir adım geriye kendini çekilmiş gibi hissedebilirsin ama unutma ki her şey yolunda. Her dönüş seni daha yeni fırsatlara taşıyor. Atlı karınca, at arabası şeklinde çıkmış. Her şeyin bir zamanı var ve senin de zamanın geliyor. Evet, bu gördüğümüz sembolün, atlı karınca sembolünün kuyruğuna doğru da ahtapot sembolü çıkmış. Şurada aşağıya doğru inen ahtapotun ayakları var. Bu da çok yönlülüğü, zekanı, her şeyi aynı anda yapabilme gücünü simgeliyor. Bugün birden çok işin veya düşüncen olabilir ama endişelenme. Hepsini bir arada başarıyla yönetebilecek güce sahipsin. Ahtapotun çevikliği gibi sen de hayatındaki zorluklarla hızla başa çıkacak, her durumu çözebilecek durumdasın. Evet, bu ahtapotun hemen ayağının uç kısmında da bir tilki dikkatimi çekti. Tilki de dikkatli olman ve stratejik düşünmeni hatırlatıyor. Çevrende ne olup bittiğine dikkat et. İyi bir gözlemleyici ol. Çünkü bazen insanlar ve durumlar göründüğü gibi olmayabilir. Bugün başkalarının söylemlerinden çok kendi iç sesine güvenmen gereken bir gün. Evet, bugün enerjisi de zaten yaratıcılık. Her adımını iyi düşünerek atman gerekiyor. Altında ise fincanın içine doğru bir balık resmi çıktı. Bu balık da bolluk, bereket ve bereketin işareti. Özellikle maddi ve duygusal anlamda akışa girdiğini gösteriyor. Harika. İçsel huzurun ve sezgilerin sana doğru yolu gösterecek. Bugün duygusal anlamda kendini iyi hissedecek ve hayat sana güzel fırsatlar sunacak. Balık aynı zamanda neşeyi de simgeler. Bu yüzden kendini özgür bırak ve keyif aldığın şeylere odaklan. Bugünün enerjisini, içindeki yaratıcılığı, iletişim ve neşeyi ortaya çıkarmak için harika bir gün, harika bir fırsat. Fincanda gördüğüm semboller sana her açıdan rehberlik edecek. Sezgilerine güven, adımlarını stratejik at ve hayatı seni doğru yola yönlendirmesine izin ver. Unutma, bolluk, huzur, saadet, mutluluk, zenginlik her zaman akışta var. Fincanın dışında gördüğüm yol ve hazırda açılacak yollar gibi. Bu enerjileri takip edelim. Kişiye özel detaylı bakımlar için Instagram'dan randevunuzu alabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.